Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Türkiye'nin en büyük bankaları arasında yer alan Yapı Kredi ve Akbank'ın, Avalanche ekosistemiyle ardarda yapmış oldukları işbirliğinden bahsedeceğim. Akbank'tan yapılan açıklamaya göre, yakın bir zamanda başlaması planlanan Onarıcı Finans adı altında düzenlenen Refi Hackathon'un, Avalanche Blockchain teknolojisiyle kurulacağı belirtildi. Bu haberin hemen ardından ise, bir diğer büyük banka Yapı Kredi'den, blok zincir teknolojileri üzerinde ürün ve hizmet geliştirmek amacıyla hazırlanacak Yapı Kredi Forward programının, Avalanche ile yapılacak işbirliğiyle hazırlanacağı açıklandı. Daha önce Akbank, Ripple blok zincir ağı üzerinden para transferleri başlatmış, ancak bir süre sonra bu özellik devre dışı bırakılmıştı. Fakat buna rağmen Akbank, kripto para borsalarına doğrudan para transferleri imkanı sunan ilk Türk bankası olma özelliğini taşıyor. Buna ek olarak Yapı Kredi Bankası da, geçtiğimiz sene kripto para borsalarına doğrudan para transferlerinin sağlanması konusunda adım atmış ve müşterilerine bu imkanı sunarak bu alanda önemli bir kolaylık sunmuştu. Ayrıca Yapı Kredi 2021 yılı Kasım ayında, VADA NFT'lerini OpenSea üzerinde kullanıma sunarak, bu alanda yenilikçi bir adım atmıştı. Türkiye'nin iki önemli bankası tarafından blockchain alanında yapılan bu işbirliklerinin, önümüzdeki dönemde geleneksel bankacılık sisteminin blockchain teknolojisiyle entegrasyonu konusunda bizlere önemli ipuçları verdiğini düşünüyorum. Ayrıca merkeziyetsiz finans alanında uzmanlaşan Avalanche ekosisteminin bu işbirliği için seçilmesi sonucu, geleneksel bankacılık sisteminin gelecekte merkeziyetsizliği göz ardı edemeyeceği ve bu alanda hizmet veren blockchain devleriyle işbirliği yapma ihtiyacının gün geçtikçe önemini artıracağı kanaatindeyim. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.